Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size börek yapacağım. beş su bardağı un koydum, klasik su bardağıyla. Bir paket mayam var. Bir tatlı kaşığı tuzum var. üç su bardağı ılık suyum var. Bunları güzelce yoğuruyoruz. Yavaş yavaş yoğuralım. Kulak memesi yumuşaklığında olacak. beş dakika yoğuralım arkadaşlar. Hamur elimize sarmayıncaya kadar yoğuracağız. Çaylar girdi arkadaşlar. Ekmek gibi güzel oluyor. Yanına ekmek aramıyorsunuz. Bu şekilde elimize sarmayacak. Arkadaşlar bu şekil elimize yapışmayacak. Bak bu şekil. beş dakika olur, altı dakika olur. Elinize yapışmayacak.
Zaten yoğururken kabarıyor. Bu şekil mayalamaya bırakıyoruz. Şimdi içimizi hazırlayalım. Şimdi içini hazırlamaya geçiyoruz. beş adet soğanımız var. Bir çay bardağı yağımız var. Toz biberimiz, tuzumuz, pul biberimiz, cevizimiz var. Doğradık arkadaşlar. Yağını veriyorum. Soğuduktan sonra bir çay bardağı daha yağ koyacağım. Bir de maydanoz koyacağım soğanımız soğuduktan sonra. Şimdi bunu kavurmaya geçiyoruz. Çok öldürmeyeceğiz. Çabuk ölmesi için böyle bir tatlı kaşığı da tuz atalım. Çok güzel oluyor. Yapıp denerseniz memnun olurum. Çok kavurmayacağız. beş dakika kavurdum. Toz biberini veriyorum. Bir tatlı kaşığı. Bir yemek kaşığı da pul biber veriyorum. Bununla da bir dakika kavuralım. Kapatacağız altını. Soğumaya bırakacağız. on beş dakika dinlendirdim. Kabardı zaten. Tahtamızı alalım. Şu şekilde arkadaşlar. beş tane çıkacak mesela. iki, dört, beş.
Büyük olmuş. Tahtamın bu tarafı eğri herhalde. Şu tarafa çevireyim. Çok kabarmayacak. Tepside kabarır. Çok büyük açmanıza da gerek yok. Bu şekilde olur. Çok büyük de açabilirsiniz.
Yeterli. İçimi getireyim. Dondurucuya koyuyorum arkadaşlar maydanozum ben böyle yazdan. Buradan bir demet, bir avuç bir demet diyorum. Bir avuç maydanoz koyuyorum. Bahçemizden. Bir çay bardağı da tekrar soğumuş yağ koyuyoruz. İçimiz artık hazır. Şu şekilde arkadaşlar, biraz dışarıda soğuttum. Soğumadı tam. Bu şekilde döküyoruz. Yağlı olursa çok güzel olur da yağlı da yenmiyor. Önemli olması yağlı. Annemin çok sevdiği börek. Arkadaşlar ben annem ne pişirdiyse evde bize çocukken ailemize ne pişirirsek onları yapıyorum size. Severek tükettiklerimizi sizlerle de paylaşıyorum. Buradan da bir avuç ceviz sizinle paylaşıyorum. Hepsine yetsin. Şuradan şu şekil. Buradan da bu şekil. Kıvıracağız sonradan. Çekmeceden bıçak alayım. Tabanını da yağlıyorum. Yağlı kağıtta lezzetli olmuyor. Bu şekil çok sıkı sarmayın. Şu şekil. Bu şekil çok güzel kabarıyor.
Mis gibi kokuyor arkadaşlar. Bu şekil. Şöyle. Bu şekil kabaracak. Son yufkamı da açıyorum. Sevdiğim bütün yemeklerimi, böreklerimi sizinle yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Annemin sevdiği, çok güzel beğenerek yiyor. Böreğimizi yapıyorum. Evimizin böreği. Beğenerek, severek tükettiğimiz her yemeğimi, böreğimi sizinle paylaşıyorum. Siz de beğenerek, severek yaparsanız sevinirim. Bu kadar yufka açmayı bilmeyenler küçük küçük merdane ile de açabilir. Dokunmadan açılıyor zaten. Hamurun mayasını çok getirmiyoruz. Üzünerek açmanıza da gerek yok. Açılıyor zaten. Bu şekil. Sonuncu.
Koku kalmasın. Cevizimizi de bolca sepiyoruz. Kenarlarını iyice sürelim. İçi dökülmesin. Tepsimize çok geldi arkadaşlar. Ölçülü yapmadığım için. Biraz arttı. Şuradan şöyle koparıyorum. Burayı devam ettiriyorum. Bunları da ayrı pişireceğim. Şu şekil. Bir tane yumurta arkadaşlar. iki yemek kaşığı yağ, bir yemek kaşığı yoğurt koydum. Üzeri için. Bunları güzelce çırpalım. Üzerine süreceğiz. Güzelce ezelim. Yoğurt olursa yumuşacık olur. Bu şekil. Biz yoğurt sürüyoruz. Sütle yumurta da sürebilirsiniz. Tereyağı da sürebilirsiniz. Bu şekil.
Artanı da şu tepsimi ortasına koyuyorum. Bunu da altına veriyorum. Atmıyoruz çöpe. Şimdi fırına. Fırını kızdırmadım arkadaşlar. iki yüz derecede veriyorum. on dakika. on dakikanın sonunda yüz yetmişe indiriyoruz. on dakika arkadaşlar. iki yüz derece kabarttım. Şimdi yetmiş dereceye indiriyorum yüz yetmişe. Bunu da altına veriyorum. Bu artanı altına koydum. Toplam kırk dakika pişirdik arkadaşlar. kırk beş dakika pişirin siz. Arkadaşlar pişirdik. Kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.